Devir değişti. Heh, şuraya da bakın. Eskiden bir iş yeri için aylarca inşaat hazırlık yapılırdı. Şimdi bir gecede dükkan açıyorlar. İçeri girip hayırlı olsun diyeyim bari. Belki de benim evime iyi gelecek merhemleri falan vardır. Hayırlı olsun evladım. Yeni açılmışsınız. İşleriniz bereketli olsun. Acaba benim ağrılarımı dindirecek merhemleriniz falan var mı?
Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Ancak biz bel ve diz ağrılarından çok gönül ağrılarına ilgileniyoruz. Eğer varsa yüreğinizde bir ağrı, ona yardım edebilirim.
Madem öyle söyleyeyim bari. Ben anılarımın ağırlığından iyice ezildim. Artık taşıyamıyorum. Bana yardımcı olur musun?
Saygıdeğer bayan, size yardım edebiliriz. Ancak sizin de geçmişte yaşam oyunuzdan vazgeçmeniz gerekiyor canım. Çiçek yetiştirin, yardım derneklerine üye olun, bugüne dönün.
Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Eski fotoğraflara bakarak ve eski güzel günleri anarak bütün vaktimi boşa harcıyorum işte.
Şimdi size bir kutu vereceğim. Anılarınızın yükü ağır geldiğinde bu kutunun içine gözyaşlarınızı bırakın. Karşılığında sizden tek bir şey isteyeceğim. Dükkanın karşısında duran siyah kediyi sahiplenebilirsiniz. Sizi hiç üzmez. Soğuk günler yaklaşıyor. Sıcacık bir yuvaya ihtiyacı var.
Tamam evladım, bu dediğin kutuya gözyaşlarımı akıtıp saklayacağım. Fakat ben bu yaştan sonra kedi bakabilir miyim acaba? Çocukken kedim olsun çok istemiştim. Ama babam istememişti. Neyse, denemekte fayda var. Bakamazsam geri getiririm ama, tamam mı?
Siz hele bir alın kediyi, bakamazsanız sonra konuşuruz.
Anlaşılan seninle kader birliği yapacağız. Gel bakalım evimize. Yaramazlık yapmak yok. Sana yatak, oyuncak ve yiyecek demekler düşelim. Ve ben inanıyorum ki ben seninle ilgilenirken bu kutuyu da paltomun cebinde unutacağım. Teşekkürler Pembe Cadı.
Yaşasın! Artık benim de sıcacık bir yuvam olacak. Pembe Cadı, sen bence teşekkürden fazlasını hak ediyorsun. Seni seviyorum Pembe Cadı. Miyav.
Vay be, biraz fazla hızlı ulaştı siyah kedi hayallerine. Onun adına çok sevindim de kaldım mı buralarda tek başıma? Biraz daha oturup bekleyeyim. Belki beni de evine kabul edecek biri olur. Mırr.
Uf, inanamıyorum. Şu dükkana da bakın. Belki bu kadar üzgün olmasaydım şuradan alacağım sakızlar beni hep mutlu edebilirdi. Acaba içeride hiç görmediğim güzellikte şekerleme ve sakız var mıdır? Bir girip bakayım bari. Mutlu olmasam da en azından kısa bir süreliğine yaşadığım kötü geceyi unutabilirim. Merhaba, Eşi Park'tan şekerlerden ve sakızlardan satıyor musunuz acaba?
Ah küçüğüm, maalesef ben sakız satmıyorum. Mutsuz çocuklara yardım ediyorum.
Efendim, çok özür dilerim. Kötü bir gece geçirdim. O zaman bana yardımınız dokunabilir diye düşünüyorum. Anne ve babam yine tartıştılar ve bu devamlı oluyor. Ve her defasında da ayrılmamız gerekiyor diyorlar. Ama ertesi gün hiçbir şey olmamış gibi davranıyorlar. Bu duruma çok üzülüyorum. Ders çalışamıyorum.
Zor bir durum. Bazen çocuklar yetişkinlerin davranışlarını anlayamazlar. Onlar çocukların anlam veremediği karmaşık duygular içine girerler. Neyse, üzülme. Biz sana biraz umursamazlık veririz. Sen de karşısında fazla üzüntüye kapılmazsın. Peki karşılığında sen bize ne vereceksin?
Efendim, ben size güzel rüyalarımdan verebilirim. İster misiniz? Fakat çok az veririm. Çünkü ben rüyalarımı çok seviyorum.
Tamam şekerim. Sen bize güzel rüyalarından çok az verirsin. Biz de sana umursamazlık veririz. Peki seni evde mutlu edecek, güzel günler getirtecek bir arkadaş istemez misin? Yolun karşısında duran tekir kediyi sahiplenebilirsin. O senin arkadaşın olabilir.
Kedi mi? Peki ya annem beslememe karşı çıkarsa?
Anneni ikna etmek senin görevin. Eğer evde bir kedi arkadaşlığı istiyorsan uğraşacaksın.
Bak, sana umursamazlık kavanozunu getirdim. Ne kadar rüya vermek istiyorsan üfle, korkma, sana da kalacak.
Artık eskisi kadar üzgün değilim. Bu dediğiniz kedi işini de çözeceğim. Kendime inanıyorum. Göreceksiniz. Teşekkürler Pembe Cadı. Arkadaşım merhaba, nasılsın? Seni bizim eve götüreceğim. Artık beraber yaşayacağız. Tabii sen de istersen.
Tabii isterim. Hatta çok isterim. Yaşasın. Artık benim de bir yuvam ve çok iyi bir arkadaşım olacak. Seni çok seviyorum Pembe Cadı.
Anneme bu kedinin arkadaşım olduğunu babamla tartıştıklarında kendimi hep yalnız hissettiğim için artık bu kediyle yaşayacağımı söyleyeceğim. Çok teşekkürler Pembe Cadı.
Garip bir insanoğlu neler yaratmış, yarattığı her bugün dünü aratmış.
Patron buyurun, çayınızı için.
Akla ile her şeyin sırrını bulmuş. Evdi yarattı, kulun kölesi olmuş. Ah para para para, para para para, varlık bir dert, yokluk yara.
Ay biraz yoruldum. Dinlensem iyi olacak. Şu kış çayını içmeye de bayılıyorum. Malum kış da yaklaşıyor. Oh ne de güzelmiş.
Patron, bir adam geliyor. Ben onu tanıyorum. Ne zaman geleceğini merak ediyordum. Yolun sonundaki bankanın müdürü gece gündüz durmadan para sayıyor. Gelsin iyi olacak. Sana çok ihtiyacı var.
Buyurun beyefendi. Size nasıl yardım edebilirim?
Merhaba, günlerdir insanlar sizden ve yaptıklarınızdan bahsediyor. Ne çok insana yardım etmişsiniz. Eminim ki bana da yardım edebilirsiniz. Rüyalarımda bile para sayıyorum. Lütfen kurtarın beni bu durumdan. Bana bir parça çocukluğumdan verebilir misiniz? Ağaçlara tırmanmak, uçurtma uçurtmak istiyorum. Kısacası para düşünmeden gönlümce yaşamak istiyorum.
Beyefendi, size çocukluğunuzu verirsem işinizi kaybedersiniz. Kimse sizi ciddiye almaz. Çocukça davranan birine kimse paralarını emanet etmez. Ama size çocukça güzel rüyalar verebilirim. Rüyalarınızda istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Siz de bize karşısında para sevgisi verirsiniz. Kabul ediyor musunuz?
Tamam, hay hay, ne gerekiyorsa yaparım. Bir an önce çocukluğuma kavuşmak istiyorum.
Bak, sana vursam, bak sana bir bu balonu getirdim. Bu balonun içinde çok tatlı bir çocuğun güzel rüyaları var. Yaklaşır mısınız? Şimdi sıra sizde.
Hadi bakalım. Keşke üfle balona. Kendimi farklı bir şekilde mutlu hissediyorum. Rüyalarımda çocukluğuma kavuşacağım. Sanırım sabredemeyeceğim. Hemen eve gidip uyuyacağım. Çok teşekkürler Pembe Cadı.
Ay, şu kış çayını içmek güzel de kış gelmeden içince pek de tat alamıyorum. Bu arada nerede kaldı bu kuzey rüzgarı? Şimdiye gelmiş olması gerekirdi. Kış gelsin, çayımı içeyim. Buradaki işimi bitirip başka yerlerde insanlara yardım etmeye gideyim. Ebecin, gümecin, hemen kuzey rüzgarına haber iletin. Buraya gelsin.